Şimdi niçin böyle giyindiğinizi beyefendi açıklasın.
Açıklayayım. Ee, sitenin adını söyleyeyim mi? <laughs> Biraz sansüre takılabilir.
Ya böyle acayip site olmaz ama ayrıca da çocuk var ama e, söyleyeyim.
Şöyle anlatayım o zaman. Ee, bildiğiniz kayak İngilizce'de ski. Yapan kişiler sikici. Yani <laughs> sikiciyiz nokta biz sitesinin üyeleriyiz.
Tamam artık bir de sikiciyiz sikiciyiz diye bağırmayın.
Bir K geldi değil mi?
Gördüğünüz gibi e, <laughs> ya ben ay ne yapabilirim ya?
Neyse biz iyi niyetliyiz ama.
Sikiciyiz nokta biz.
Biz aynen öyle.
Bunu suda mı yapıyorsunuz, karda mı?
Yok, bu karda olanı, bir de bunun suda olan benzeri wakeboard var.
Evet. Ben klasiği seviyorum.
Sikicisiniz yani.
<laughs> Ya ne desek şimdi olmuyor.
İyi niyetliyiz ama.
İyi niyetli. Yani mesela şöyle bir cümle kurmak istiyorsun. Diyorsun ki bakın e, tehlikeli bir spor gibi görünüyor. Ama e, sikiciler arasında da ne kadar e, düzgün yaşayan insanlar var ki evlenip çocuk sahibi oluyorlar sikiciler.
Kimseye bir şey olmuyor. Kesinlikle.
Demek istiyorsunuz.
Çocuğun konuyla hiç alakası yok.
Bunu hep ama bu konuşmalar, bu konuşmayı yaparken hep bunu gösteriyorlar. Evet. Yani yaz ve kış aslında biraz da benzeyen tekniklerle yapılabilen bir spor.
Aynı şekilde aktivist. Kesinlikle. Hı hı. Tabii ki de.
E biz niye e, e, sikici olmuyoruz?
Sizi de yapalım. Mesela ben Bedük Bey'de o potansiyeli görüyorum.
Nasıl? Ben de mi?
Evet.
Eyvallah.
Peki.